Hadi bismillah. Allah'ım sen koru Allah'ım, indiğim halde indiğim anda bana üç set ver ya Rabbim.
Amin.
Daha ne buldum sence?
Gaz üç.
Yok daha bulamadım. Ay.
Takımı açtım.
Var mı gelen? Olmaz mı?
Ben nasıl bir bug'dayım Allah'ım sen yardım et.
Oo.
Allah ben de bug'a girdim.
Nereye düştüm ben? Bahçeye düştüm abi ya.
A- abi aynı aynı bug'a girdik.
Abi acayip tadım kaçtı şu anda. Benden önce silah bulurlarsa ne olacak?
Öleceğiz abi.
Allah'a emanet.
Yemin ederim silah yok.
Arbelet buldum. Bak nasıl Legolas'lık yapıyor bize.
Kanka ben saklandım buraya da. Ben istediğiniz zaman gelip kaldırabilirsiniz.
Ya Allah kahretsin ya.
Abi erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Ben sizi kaldıracağım.
Kaldır sen bizi kanka.
Ben sizi kaldıracağım.
Daha alt kattayım.
Efendim.
Daha gel.
Geliyor.
Daha kardeşim sen ondan helal kardeşim.
Daha.
Kanka bir saniye kit basıp geleceğim. Çok kötü durumdayım.
Daha.
Yiğit.
Daha.
Yiğit.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Neredesin? Geldim.
Alt kattayım.
Solkay kurtarmaya gidiyor galiba bize.
Allah'ım sen bizi kötü rakiplerimizden koru ya Rabbim.
Evet dağdayız.
Takım arkadaşlarıma güç ver ya Rabbim.
Daha kit var mı ya Allah kardeşim?
Yok. Burada adam var, inşallah ölmeyiz.
Rahat ol. Şuraya
Marked a
Arkamdan buggy
yatsana cam
location.
git gelme git.
diplerine.
Kış.
Tamam birazdan burayı paramparça edeceğiz. Hiç merak etme.
Oğlum arbelet mi atayım kafana?
Can.
Git buradan buggy.
Seni kovalamıyorlar değil mi Solkay? Ben bizim umurumuzsun şu anda. Orada ölürsek.
Can abi sen bizi izle, bizi şeyi izleme.
Abi kombin benim hepsini vurur.
Sizdeyim sizde. Ha. O, o şekil diyorsun.
Aynen.
Allah belasını arkamdan Toroslar, buggy'ler var. Gidin lan. Konvoy yaparak geliyorlar arkama.
Ha.
Ne oluyor lan?
Götürelim seni diyorlar. Götürecekler herhalde.
Götürün beni. Çabuk hızlı hızlı. Sıkma.
Bak arabayla vuracağım şimdi.
Oğlum kurtardı seni lan film gibi.
Ay!
O Toro.
Oğlum ay!
Adamsın lan sen.
Mevzuya bak.
I'm
Allah'ım
Lan dört kişi geldi.
recalling a teammate.
Cantu abimizi kurtar ya Rabbim.
<laughs>
Ta büyük mevzu kopacak kanka.
Thanks.
Yok yok.
Yiğit iki nak.
Sen adamsın.
Abi hoş geldin. Mezarcı gören geliyor. Uçaktan atlamalı. Aynen.
Yiğit help.
<laughs> yirmi üçüncü ay.
Aa öldüler.
So Orada düşman var mı ya şu an?
Atacağız yakında kardeşim. Allah'ın izniyle. Adamsın sen, adamsın. Abi o bagili var ki o bagiliyi affetmeyelim de bu çocuk kral ya.
Hemen
Beyler bize destek çabuk, çok hızlı. Bak abi bu. Onu vurma dibimizdekini. O bize birazcık fazla yardım etti.
Yiğit bekle.
Evet.
Geldim.
Oh.
Helal.
Hareket yapma. Allah hareketi. Tak. Bak abi en sevdiğim emoji şu.
Birader sağ ol. Ne yapalım biz? Bizimkilere gidelim bari yardıma.
Abi. Bir daha abi gidelim gel.
Oralarda havalar iyi.
Kardeşlerim nasılsınız orada? Hava durumu nasıl?
Kanka çok güzeliz, çok güzeliz, gel.
Çok iyisiniz. Tamam, adam var mı lan dibinizde?
Yok şeyde Toki tarafı var, Toki tarafı, Toki tarafı.
Yok.
Yardım edin.
Ne diyorsun ya? Bak şimdi, bak şimdi nasıl
Yardım edin artık.
Ulan
loot'a nasıl oturuyoruz izle.
bir tane dürbün var. Şuna taktık. Toki çatı yok mu ya?
Watch out!
Aa şurada baydım ha.
Tamam.
Bütün çöpleri topladım.
Of. Vallahi ben de M yirmi dört oynayacağım. Oy.
Var mı M yirmi dört? Sniper varsa alırım vallahi bak ha.
Gel abi atayım. Ama yedi altmış iki yok.
Dur bakayım.
Bak burada.
yedi altmış iki vardır bende ya.
Enemies ahead!
Oh.
Biri zıplıyordu, vurdum yanlışlıkla ya. Görmedim çocuğu.
Dürbün var mı?
Dürbün vallahi yok abi. Dükkandan alırız diyeceğim de dükkan birazcık uzak.
Tesla kimin ya?
Yiğit'in.
Abi şey Tesla ben buraya kafa geldiydi de ondan aldım.
Ben çok kötü durumdayım.
Bulalım yaparım abi.
Yok mu ya?
yedi altmış iki bende yok vallahi. Bakayım bir burada. Buldum abi. Açacağım ben sana şimdi.
Oo geliyor.
Toki dolu, dikkat et abi gelirken.
Hadi biz onlu.
Aa nasıl?
Dikkat edin abi buraya.
Hemen sağda.
Atladı.
Aynen var. Durun abi, inmeyin hemen.
Duracağım burada.
Komple mi bakıyoruz mekanlarına?
Toros geldi.
Araba geldi bir tane daha. Konteyner'da olabilir ya. Helal. Çocuk açıkta durdu burada.
Evet evet açıktaydı o. E, kutu bir, bir duvar dibinde saklanmıştır o.
Markımda direkt abi. To- Toros orada bırakmış. Koştum direkt.
Nerede çocuk?
Helal.
Nako?
Helal.
Arkadaşı var mı yakından gelen, ona bakıyorum da. dört x yok mu ya? Güzel vuruş yapayım şöyle.
Var abi, atayım istiyorsan.
Ha, gel abi atayım ben de.
Atıyor musun Yiğit?
Bunun benzini
Can tamam gel.
Oo eyvallah.
Benzini bitmiş bu arabanın.
Tamam. Red Bull var mı ya?
Gel abi atayım ondan da.
K T C H.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Sen.
İyi ben de. Ne buldum?
Üç kask.
Gelin abi direkt benzin basın
Gidelim ya.
Rüyamda.
Tesla'mızda. Soulless beni vurdu diyor. Caps.
Aga be.
Vurur.
Ayıp bu oğlum. Zıplıyordu çocuk.
Özür dilerim. Elimde değil.
Yiğit, Yiğit hiç utanmıyor mu kanka böyle zıplayan adamı böyle yanlışlıkla vurdum ayağıma ya. Ya.
Adam var önümüzde.
Aa solda.
Yok kanka niye tanıyayım ki?
Yazıklar olsun kanka sana. Abi inmeyin de bir anda.
Ah lan.
Direkt böyle.
Nam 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 nam.
Arkadaşı nerede acaba bunun?
Gel abi attım ben sana scope atacağım gel. Canta abi.
sekiz x mi var?
Aynen at.
Ay.
Abo. Akar ya. Dur sen kullan.
Arabanın içi çok güzel ya.
Ben şeniye geçemiyorum ben. Benim tuşum bozuk herhalde, anlamadım.
Tesla keşke bir daha gelse.
Kanka sen ha birazcık şişkosun ya kanka ondandır.
Kanka böyle terimler ayıp olmuyor mu sence de biraz?
Sizde yok mu Tesla?
Pardon kanka pardon. Dombilisin. Abi
Yok abi ya bende yok.
Yiğit, Yiğit de yok abi.
Ben alamadım bu geldiği zaman.
Drop'a, drop'a gitmedik mi?
Nerede abi, görmüyorum.
Solda buggy.
ananı.
Aa, şey uçak uçak geçiyor ya.
Yanlış mı duydum?
Drop'u kovalayalım abi.
Abi benim Tesla direkt bununla aynı skin.
Benzinimiz yok.
Aa, sıkıntı.
Kanka soldan ya da sağdan dükkana gitsene be. Oradan alalım. Pochinki'ye git direkt. Pochinki'de belki adam var.
Adam sıkıyor ya buradan.
Ananı.
Aha. Nereden sıktı o?
İçeride abi.
Tam buradan abi.
Ya tam buraya lacivert.
O ne lan? Bir tane daha var orada. Nak. Laptop U M P sıkıyorum Allah var var hala var.
Evin içindeki ne oldu?
Help me. Üstümden de geldi. Üstümde şurada da var.
Watch out!
O da nak.
Arkamıza bakıyorum.
Çatıda.
Öldü o.
Helal.
Kim kaldı?
Abi bitti bitti.
Ha. Lan.
Abi Yiğit'i al, Yiğit'i alsana.
Korktum ya.
Help me.
Aldım aldım. Help me, help you. Ses elektrik değil mi ne benzin diyor. E baba işte oyun devam etmesi için lazım o benzin. Ne, ne, ne yapacak? W'ye basıp sonsuza kadar gidecek mi? Pay to win olur o zaman oyun. Bu bayağı zor çıkan bir arabaydı ama öyle hatırlıyorum.
Kolaydı abi, kolaydı. Yani şu ana kadar gelen arabalarda en herhalde ucuzu buydu. O işte
Elması pahalı sadece abi. Diğer mor var.
Koenigsegg tarzı falan.
Şey bir tane pembe var. Bir tane mavi var.
Daha kit.
O pembeyle maviyi almak <clears throat> kolay da bu şu an olduğum diamond var sadece.
Boost, boost kit.
İki tane daha attı drop. Gel gel gel.
Geldim abi. Abi bunun benzini yok direkt.
Benim şoförlük yeteneklerimi göstereyim.
<coughs>
Geçelim mi ötekine?
Sağda buggy var, sağda açıkta.
Ne geçelim o zaman?
Tarlada.
Aynen direkt burada bak buggy var abi.
Çok geçelim.
Verebilde.
Lan.
Abi buggy
Kanka gel.
uydu bozuluyor
Daha yürü gel.
Gel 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 gel.
arabada.
Hücum.
Evet, Red Bull hoşuna gitti biraz.
Öldürme öldürme.
Fruteir hoş geldin.
Öldürme diyor.
Öldürme.
Öldürme diyor, öldürme diyor.
Yapma be.
Yapma be diyor.
Let's go.
Vallahi helal olsun.
Drop aldınız mı?
Hakkını.
Lan sövdüler o yüzden.
Yok, A M'yi almadık. Alanı öldü arkadaşı.
Nerede? Nereden drop?
Drop'ta direkt bilmiyorum.
Ben göremiyorum drop'u. Şu an.
Gözükmüyor mu?
Hayır.
Gel abi ben sana atayım.
Aa, M K on dört var.
Gel yanıma.
Allah Allah.
Attım abi.
Of.
Oğlum arabayı yaktın Yiğit.
Mermi yemeyiz değil mi mermi?
<laughs> Bir tane vurdum lan.
Of.
Ya sadece.
Diyor ya.
Şey Mosin, Mosin bozuk sadece. Ben bunu sürmem Yiğit.
Neredeler ya? Görünce bana pingleyin de bir vuruş yapayım ya.
Tamamdır abi. Görünüyor markladım direkt.
Daha heyecanı gördün mü?
Gördüm.
Ha bunlar alan malan aldı herhalde. Ha bunlar hiç ghostlamıyor.
Challenge.
Şey nerede? Hani o yaratıktan çıkartsınlar bir tane ya.
Ondan hiç bulamadım.
Kanka var mı sizde?
Yok bulamadım ben.
Bizde yok.
Buraya bakalım, belki vardır abi.
Dur bakayım sol ta gel bakalım buraya.
Aa öyle ararsak.
Bu eve bakalım, çıkmazsa bakmayız daha.
Yerdeki rengi de mavi mi? Açık mavi.
Evet evet.
Abi masmavi şişko bir tane ayı geliyor.
Pet gibi duruyor yerde.
Bizim Solkay'ın şeyi işte yavrusu.
Re renk farkı var, <laughs> renk farkı.
<laughs>
Ten farkı var.
Solkay'la arasında değil mi?
<laughs>
Baksana abi ya, şakalara, esprileri Allah sizden.
Bu bu
Daha yok geldiler.
Diren olsa işbirliği yapardınız beraber.
bu biraz bu biraz ırkçı bir espri oldu Yiğit.
Abi Yiğit, telefonum çaldı.
Yok bu ha.
Bil bakalım kim aradı.
Kim?
Ali Sinol, güldür güldürden çağırıyorlar seni kardeşim.
Oo.
Aha.
Ya, ha ha ha.
Enemies ahead!
<laughs> Abi markında markında.
Gördüm.
Bak şurada
Enemies ahead!
Bulamadım ben Yiğit o şeyden, ayıcıktan.
abi koşuyor. Allah.
Yiğit bakayım mı geldi sağımıza, ben mi?
Kanka direkt bizim bu tarafa gelseniz.
Geliyoruz geliyoruz.
Abi ben yakın. Sen yersin onu. Ağaç arkası cover kal.
Neredeler?
Tepede abi.
Marked a location.
Tepe mi?
Aha markında bak seksen beş.
Oo. Dur seni bir kaldırayım da. Bir dakika. Bizimkiler yanında mı?
Geldik abi geldik.
Bizimkiler geliyor abi, sen onlara bak, vurursun zaten ağaçta. Kanka beni kaldırırsınız, ben direkt.
Gö- gösterse. Smoke onlar mı attı?
Adam seni göndermiş tahtalı köye. Yok abi ben attım.
Tamam, keçe şekil yaptılar.
Ben de abi çocuk.
Şurada bir yerde sanırım ya.
Watch out!
Oradaki taşta.
Ha şurada abi, şu taşta.
Watch out!
Koşuyorum.
Ay!
Var mı başka?
Yok abi.
Ben direkt kitleyim. Lan.
Bir konuşalım bir ondan.
Aha adam candan.
Ya direkt tarayacaksın mı ya amına koyayım?
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Muhabbet edecektik konuşup.
<laughs> Vallahi ben de vurmayacaktım.
Bizim arabamız yok abi bu arada.
İki eğlence yaratacaktık ya.
Taha dur, bizim araba var galiba şurada.
Sanırım yok.
Keşke konuşmasaydık abi, konuşmayı denemeseydik.
Solkay direkt bassana.
Sol ki Cantı abi kaldırırsınız belki.
Kanka direkt hızlıca basacağım.
Abi o zaman geldim o adamı vurdum seni kaldırdım Can abi.
Tek değil tek değil. Üç, üç kişi falan var.
üç mü?
Evet de vurmuyorlar galiba. Git sen. Vuruyorlar.
Bak onları o kulübeyi nasıl dar ediyoruz biz abi. Ta iyiyim burada.
Daha var kanka orada.
Hmm. Daha koşuyorum direkt bunlara.
Kanka dur bekle beni. Biraz sağlarını açayım.
Bu bittiği gibi geçeriz bu arada olaya.
Tamam şimdi ben anladım mı niye konuşacakları öldü diye.
Bomba attım kulübenin sağına doğru, dikkat et. Helal. Helal oğlum.
Oy, yine deliğinden soktu. Sprey geldi düştü. Adamlar fena ya bizimkiler.
Kimi yumrukluyorsunuz lan?
<laughs> Oy.
Get in the car.
Elinize sağlık beyler ya.
Eline sağlık abi. Ben buna enti derim be.
Güzeldi gene. Güzeldi güzel.